Evet, şimdi Ceyda ile oyun oynuyoruz. Ceyda, sen ne yapıyorsun burada?
Arabayı oynayacağız.
Arabayla mı oynuyorsun?
Evet.
Ha.
Bak.
Evet.
Arkadaşlar.
Çok güzelmiş.
Arkadaşlar bak bunu izle.
Evet. Evet.
Bak bak. Ben şimdi ne yapacağım? Bana bunu ver bakayım.
Sen şimdi ne yapıyorsun? Al bakalım Ceyda'cığım.
Bak şimdi göreceksin.
Aa, oo.
Gidiyor.
Onun arabası nerede? Araba yok mu onu atacak?
Ama öyle bir şey var.
Nerede? Ha, Legolarla at bakalım. Legolarla at.
Burada.
Tamam.
Gidiyor.
Oo.
Bak adam.
Ama aşağı inmiyor.
Aa,
Orada kaldı.
burada kalsın. Gidiyor. Niye gidiyor?
Oo. <laughs>
Araba nerede ya?
Nerede araba?
Araba böyle gidip acaba?
Araba yok.
Bak.
Aa, evet.
Anne bak ben ne yapacağım?
At bakalım.
Bak ben yapıyorum benim.
Oo, evet.
Ya olmuyor arkadaşlar ya.
Evet ya, araba kaybolmuş, o yüzden olmuyor arkadaşlar.
Ah bu yapabiliyorum.
Tamam, onu da yap bakalım.
Bak izle.
Hop, yavaş at.
Bak.
Evet, <laughs> oradan düşüyor ama Ceyda, değil mi? <laughs> Onun içine mi düştü?
Evet bak güzel.
Aa.
Bak açacağım. Ay bunun içine girecek mi?
Hadi bir daha at. Tamam, onu bırak, bence Legolarla oyna. Bak, Legolarla ev yapalım Ceyda.
Yok ben yapabilirim yok öyle. Aa gidiyor.
Legolarla ev yapalım mı?
Böyle yapıyor bak.
Gidiyor mu? At bakalım. Oo.
Ya.
Ama oradan aşağı düşüyor hep.
Bu olacak mı?
Evet, Legolarla şimdi Ceyda ev yapacak.
Anne olmuyor ya. Anne olmuyor.
Olmuyor mu?
Ya
Neden? Yapabilirsin ama sen. Bence yapabilirsin Ceyda.
şurası.
Tamam. Hangi renk?
Hep şeyler.
Sarı, evet.
Kırmızı bence, kırmızı.
Kırmızı da var.
Kırmızı.
Başka?
Şu.
Başka hangi renk alıyorsun?
Bunda. Bunda.
Hangi renk?
Mavi.
Mavi. Değiştirdin mi maviyi?
Kırmızı, kırmızı.
Tamam. Kırmızıyı al.
Heh, oldu.
Aa, oldu. Çok güzel oldu Ceyda.
Bak.
Ha, oraya mı koyacaksın?
Şimdi.
<laughs> Düşüyor ama anneciğim, oradan olmuyor Ceyda.
Ama buldum, ben böyle koyabiliyorum, gidiyor.
Ha, dene bakalım.
Evet bak. Deneyeceğim böyle bak arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle koymuş nasıl?
Evet arkadaşlar.
Ben bunu koyayım.
Ama o olmuyor. O çok büyük. Onu bırak bence.
Baksana. Böyle gidecek.
Evet. Sen Legolarla bence ev yap.
Tamam.
Legolarla ev yap.
Aa mor.
Ev. Neden? Olur bence.
Marketçi olacak mı?
Ne?
Marketçi.
Marketçi mi?
Evet bu böyle marketçi vardı ya.
Ha. Sepete yiyecekleri mi dolduracaksın?
Marketçi, marketçi diyeceğim. Sen marketçi olacaksın ya.
Ha, marketçi. Sen o marketçi.
Evet hadi. Yok sen ol.
Ne dolduracaksın? Ne koyacaksın?
Doldurma.
Doldurma mı?
Evet. Sen bana böyle koyacaksın.
Başka?
Zamanı buluyoruz. Hayır, ben keçi olsun anne.
Başka ne koyacaksın? Ne var burada şimdi?
Ama söyleyeceksin dedin ya.
Marketçi.
Ama keçi olsun. Yani çekme ya.
Tamam ben marketçi olayım. Tamam ben marketçi olacağım.
Yani bak çekme şunu ya.
Tamam. Ne olacağım? Ne satacağız?
Ben çok yiyeceğim.
Ne satacağız? Ne satalım Ceyda?
Ya. Havuç.
Hadi. Ben marketçi olacağım. Evet, burada eşyalar var. Tamam mı?
Sen şöyle çiz buraya.
Neyi?
Buraya çıkabilir.
Tamam hadi ne istiyorsunuz?
Ama ben havuç istiyorum.
Sen müşterisin, ben marketçiyim. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Havuç.
Havuç.
Evet.
Allah Allah. Başka?
Acı.
Alın bakalım. Havucunuzu.
Bana şu havuç.
<laughs> Havuç mu?
Evet bu havuç.
Tamam. Aa, çok güzel. Sıkıyorsun işte. <gasps> Oo, çok güzel Ceyda.
Ay. Sesini yapayım mı? Neden küçücük?
Hadi sıksın abla, sana da sıksın.
Çekeme.
Tamam hadi ablana da sık.
Çekilin.
Hadi. Yeter yeter. Ceyda çok sıktı.
Bir şey olmaz neyse.
Ne yaptın böyle?
Sen böyle aaa.
Ceyda. <laughs>
Da.
Neyi? Sıktın mı? Tıraş köpüğünü.
Evet sıkacağım. Şöyle gibi yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Ben de hadi tıkırısı yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Domates tıkırısı dinliyoruz.
<laughs> Dubai çikolatası.
Bak bak. Domates tıkırısı dinliyor.
Aa, hayır.
Ya bak sese bak.
Tamam tamam hadi.
Domates tıkırısı dinliyoruz.
Aa,
Dinliyoruz. La gidiyoruz. Tamam.
evet çok güzel oldu Ceyda.
Bak.
Oo, ama elinle yap.
Olmaz. Elini olmaz.
Neden? Neden?
Kaş küpü var.
Tıraş köpüğü olsun işte böyle elinle sık. Hamur gibi yap.
Elini sakamam. Sıkayım da.
Hı, öyle hamur gibi yap.
Ya.
Hamur gibi olsun ki.
Anam gibi olmasın.
Sonra böyle uzayacak, balon olacak.
Ya ne? Ne?
Böyle balon yapacaksın sonra.
Bak.
Aa, evet.
Ben eş yapıyorum bak.
<laughs> Nereden öğrendin sen onu? He?
Oradan öğrendim.
Kasap mı oldun?
Kasapçıyım.
Kasap diyorsun, ete vuruyorum diyorsun ya. O zaman kasapsın.
Et yapıyorum ya kasayım.
Ha? Kasap.
Bak ben yapacağım bak.
Oo.
Bak ben boyun gibi yapacağım bak.
Ne gibi?
Bak bak.
Tamam bakıyorum.
İzle
Oo, açıyor musun?
Bak.
Evet.
Eceme.
Vay. <laughs> Olmadı herhalde. Oldu mu?
Tekrar yapacağım tekrardan.
Tamam tekrardan yap.
Dışarı etkili oldu.
Çok güzel oldu. Ama elinle yapman lazım Ceyda.
Yapacağım bekle. Özelsin biraz.
Ama elinle yaparsan daha güzel uzar.
Ama şu yapırsa özel.
Şimdi nasıl?
Elimi yapayım özel.
Uzat bakalım.
Uzatıyorum bak.
Evet, uzat. Koy yere.
Yani hayır.
Ceyda, Ceyda. <laughs> Tamam, al ablası onu. Beğenmemiş.
Domatesi çikolatası dinliyoruz.
Aferin sana. Hadi ama baloncuk yap.
Yapacağım bekle.
Eyvah, koluna da bulaştırdın.
Aa anne elim. Anne elim.
Eyvah, elin gitti.
Anne kurtar, elim çıkmıyor.
Ah, kurtarayım seni.
Aa.
Aa, ah, kurtardım.
Aa. Heh, tamam.
Tamam Ceyda.